Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde sosyal medyada tartışma konusu olan araçlarda hidrolik fren yağı değişimi konusunu konuşacağız. Hidrolik fren yağı değişimlerine ben sıcak bakmıyorum. Hidrolik fren yağları yağlarında yani ben kırk yaşın, kırk bir yaşındayım. on yaşından beri bu araçların içindeyim. Yani takip eden biriyim. Kafaya takan biriyim. Ve de üç sıfır araç, üç değil bir Fiorino, Doblo Trekking, Opel Combo ve de hatta traktörüm olmak üç sıfır araç aldım. Biri otuz bin kilometre, biri on bir bin kilometre, biri de on beş bin kilometrede hemen sattım. Sermaye olarak kullandım. Bazen de sıkıştığım için sattım. Şimdilerde uzun zamandır sıfır araç almadım. Son olarak Opel Combo vardı araç yüz kırk beş bin kilometre hidrolik fren yağları ile orijinal, hiçbir zaman değişmedi. Sadece on bin kilometrede motor yağı değiştiriyorum. Arabam hala taş gibi. Ee, verdik amcamın oğluna, hayırlı olsun işte. Hidrolik fren yağları devir daim işlemi yok yağlarda. Bu yüzden yağlarda, kaplarında, hatta kaplı kirlenme falan hiç olmuyor. Rengini koruyor, doğallığını koruyor ama altlarda kirlenme olabilir. Tam balatanın olduğu yerde ısınma falan oluyor, renk değiştirebilir. Eğer illa hidrolik fren yağı değiştirilecekse balatalar bitmesine, yani bitme uyarısı verdiği zaman ya da değişmesi gerektiği zamanlar de yağı değiştirebilirsiniz. Peki nasıl? Mesela yeni balatayı takıyoruz. Yeni balata yağ değiştirelim diyorsunuz. Oradaki neyse o kaliperdeki hava alma vidasını açıp dışarıya çıkan piston, yani balata bittiği için iyice dışarı çıkmış pistonu iyice dibe basıp eski yağı o tahliye vidasından iğneden dışarı atabiliriz. Kabın içine. Ondan sonra yeni balatayı takıp Üzerine kabı, yani tüm balataları takıp yağ kabını biraz full, biraz pompaladıktan sonra yağ kabını tekrar kontrol edip normal seviyesine yağı tamamlayabiliriz. Demem o ki sadece balatanın bitmiş haldeki kaliperlerin içindeki yağı pistonunu bastırarak balatayı, yeni balatayı takmak için pistonunu bastırarak yağı tahliye edersek bu yeterli olur diye düşünüyorum. Tabii benim yanıldığım bir konu da olabilir. O durumu zaten yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer gerçekten de bir şey varsa ben de katılırım o yorumunuza. Ben böyle düşünüyorum. Bakın Opel Combo aracım yüz kırk beş bin kilometrede teslim ettim. Yağında hiçbir sıkıntı yok. Ama iki bin on model araba iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi, on üç yıl. Ama bazı kanallarda diyorlar ki ya iki yılda bir değişmeli diyorlar. Bu israftır. Bazı şanzımanlarda elbette değişebilir. Eğer yağı devir daim yapan bir cihaz varsa, filtre varsa sadece filtreleri değişebilirler. Şanzıman aynı araçlar doksan bin kilometre falan geldiği zaman orasını bilemem ama bir de yağın kalitesini ölçecek cihazlar vardır. Belki onlar da olur. Ama şanzımanda öyle bir filtre yoksa, özellikle otomatik şanzımanlarda onlar sıkıntı olur. Onlar hakkında pek bilgim yok. Ama şanzıman yağı filtreleme varsa filtreyi değiştirmek yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü yağlar sentetik, zarar görmeyen yağlar. Ama filtre ne yapar? Aşınan dişler en ufak toz kum da olsa o filtrede sürüyor, yağı tekrardan temizliyor. Filtreyi söktüm, tekrar takarsa çalışıyorsa yeter ama en doğrusunu bu kanalımda eğer takip eden ustalar varsa onlar bilir. Onlar tabii yorumlarda belirtirseler hem ben bilgi sahibi olmuş olurum hem de başka takipçiler varsa onlar bilgi sahibi olur. Ondan buradaki ustalar bu konuda değinildiği, değinmeleri halinde kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, hidrolik yağı konusunda bilgim bu şekildir. Eğer yanlış sıvı falan koyduysanız o zaman komple hemen anında komple değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bazı o kaliperdeki ve de ana merkezdeki lastikler, contalar her yağa karşı dayanıklı değillerdir.
Onların üretim özelliklerine göre dayanıklılık gösterirler. Mesela hidrolik fren lastikleri normal yağlara uymaz. O normal yağlar büyütür, şişirir, bozar. Ama ayrıca o yani birbirlerine uyumlu değildir. O yüzden hidrolik kutularına falan yanlış yağ koyulduğu zaman anında değiştirmeniz gerekir. Geç kalırsanız fren merkezleri zarar görecektir. Bir de dikkat edilmesi gerekenlerden biri de motorlarda mazot sızdırmaları, benzin sızdırmaları, bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle mazotlar neye zarar verir? Radyatör borularına, plastiklere, lastik gibi parçalara zarar verir. Benzin sızdırmaları ise aşırı sıcaklarda alev almayabilirler. Buna dikkat edilmeli. Neyse arkadaşlar, umarım ufak tefek karınca misali de olsa güzel bir bilgi verdiysem buna çok şükürler olsun. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.